Bismillahirrahmanirrahim. Akıl, mantık ve idrak ile ancak belli bir noktaya kadar gidebilirsiniz. Ötesi için ise iki yol vardır. Ya akıl ve mantık dışı olarak değerlendirip inkar yolunu seçersiniz ya da Allah'ın azameti ve sonsuz kudreti karşısında acziyetinizi itiraf edip Subhanallah diyeceksiniz. İşte o zaman, yani Subhanallah dediğinizde hakikatleri temaşa etmeye devam edecek ve sıddıklar zümresine dahil olacaksınız. Dünya hayatını idame ettirirken önünüze pek çok yol çıkacaktır. Her yolun sahibi sizi kendisine davet edecek ve doğru yol budur diye sizi kandırmaya çalışacaktır. Tüm yolların varacağı yeri bilen, yollardaki tehlikeleri, çıkmazları ve aldatıcı levhaları bilen Rabbiniz ise diyor ki, işte bu Kur'an sizi en doğru yola götürecektir. Öyleyse Kur'an'ın rehberliğinde yol alın. İnsanın yaptığı her şey adeta infaz fermanı gibi boynuna asılacak veya bir belge gibi önüne konulacaktır. Şimdi al kitabını kendin oku denilecektir. Cennetlik mi yoksa cehennemlik mi olduğunuza siz karar vereceksiniz. Kıyametteki şu manzaraya bakın. Hiç kimse kimsenin vebalini almaya yanaşmıyor. Herkes dünyadaki gidişatının semeresini topluyor. Ah vah ediyorsunuz ama sizi uyaran bir elçi gelmişti denilecek. Siz dinlemediniz. İşte asiliğinizin sonu budur. Öyleyse sadece Rabbinize ibadet edin. Anne babanıza iyi davranın. Aman ha onlara of bile demeyin. Tatlı sözler söyleyin. Merhametle yaklaşın onlara. Akrabaların haklarını verin. Muhtaç olanlara yardım elinizi uzatın. Mallarınızı özellikle haram yollarda hiç harcamayın. Çünkü bu şeytani bir davranıştır. Kürtajı düşünenler, çocuklarınızı geçim endişesinden dolayı öldürmeyin. Onlara da size de rızkı veren Allah'tır. Zinaya bulaşmayın. Çünkü zina ahlaksızlıktır ve çok kötü bir yoldur. Yetimlerin malına da yaklaşmayın. Elbette onların faydasına olacak şekilde onların mallarını değerlendirebilirsiniz. Ama asla haksızca yemeye kalkışmayın.
Allah'ın haram kıldığı hiçbir canı öldürmeyin. Ticaretinize hile karıştırmayın. Ayarıyla oynanmamış düzgün bir terazi ile tartın. Hakkında hiçbir bilginizin olmadığı, özellikle sizi ilgilendirmeyen şeylerin peşine takılmayın. Zira kulak, göz, kalp, tüm bunların hesabı sorulacaktır. Kibirli kibirli dolaşmayın ortalıkta. Gerçek büyüklüğünüzü fark etmek için karşınızdaki dağlara bakın. Küçük kaldınız değil mi? İlle de büyük ve değerli olmak istiyorsanız, Rabbinizin size peşinen verdiği değeri korumanız ve değerinize değer katacak işler yapmanız gerekir. Kıyamet günü herkes imamıyla, yani dünyada iken arkasından gittiği rehberiyle ve önderiyle mahşere davet edilecektir. Şu halde Allah'ın huzuruna çıkacağınız zaman arkasında bulunmaktan haya edeceğiniz kişilerin peşini bırakın artık. Gece ibadetinden mahrum kalmayın. Zira makamı Mahmud'a uzanan yol gece ibadetinden geçer. Eğer hayatınızda, zihninizde veya toplumunuzda batıl unsurlar varsa oralara hak girmemiş demektir. Zira hakkın olduğu yerde batıl kendiliğinden yok olmaya mahkumdur. Eğer bir gün batıla karşı kıyama geçip Allahu Ekber, yani Allah en büyüktür demek zorunda kalırsanız korkmadan bunu yapın. Gerekirse Allah sizi mağaralarda asırlarca selamet içinde uyutur ve hayaliniz gerçekleştiğinde uyandırıp seyrettirir.